Kaydı açayım dedim. Ama maçtakiler bot. İh. Hani ben emülatör olsam gerçek adam benim yapacağım şey. Ha ya doğru, ben size bot dedim. Bu arada şu üstümdeki kıyafet. Ne yapayım? Bot dedim de maçta gerçek adam da vardı da gerçek adamlar da benim gerçek adamım. Adamın dur şunu alayım mısın? Şu üstümdeki kıyafeti çok seviyorum. En, en sevdiğim kıyafet bu da benim değil. İşte gerçek adamdan aldığım. P doksanın da şeyi böyle güzel. R P'den aldım. Acaba vuruş çıkartabilir miyim? Bilmiyorum. Ha. Çok şey ki bu. Tutmaz.
Ne oldu? Bombaya mı tuttu? Gözünü seveyim lütfen. Kim gördüyse bombaya mı gitti adam? Yazsın çünkü görmeden attı. iki saniye kaldı değil. Yalan. Alanda değil bu arada. Em, emojimiz.
We're the best.
At at her şeyi. Şöyle bir fotoğrafımız da. Derken. Çok eksiydim maçta değilim. Kayıtta mıyız lan biz? Hayır, tamam. Arka plandan ses mi geliyor? Bak ben normalde böyle girdim maç. Böyle bol bol botlu ve bol kirli olmayan bir maç geçti az önce. Bazen de Livik'te çok gerçek adam geliyor. Aldığım on kıyafetlik adam M yedi yüz altmış iki full herhalde. Hani var ya, adını size söyleyeyim. Ablemle dört parçacı alınan M yedi yüz altmış iki var ya. Onu almış işte. Abi şu seti çok seviyorum. Ne? Bak burada oldu. Ben de sıfır tane var ama işte. Geç ya abi, ben bu seti çok seviyorum ya. Keşke birisi görse de alsa. Yani güzel set. Bak ya bak nihai geçiyorum. Bana göre çok güzel set. Ben de bu set olsa var ya. Bunu nasıl destansı? Ben bunu Böyle olsa daha mı iyi oluyordu? Of Sigma. Ben seni çok istiyorum. Ben de bu arada neden sıfır tane var diye sakın sorma. Arkadaşlar. T D M. Ana adam ismini değiştirmiş. H R M bir Lord yapmış. Eskiden T D M Lord'u da. Bugün değiştirmiş Marcos. Ha dur. Bu akşam buradan dört yedi tane mi? Son etkisi ne oluyor? Yani böyle atıyorum M dört ile e, oyuncunun tavasını sıktığında bu mu oluyor yani? Kar mı çıkıyor? Buz yarısı. Neyse bizim. Bak A M R'ye geçiyorum zaten az kullanırım. Yani kullandım mı da kullanırım. Full bu. Bunu zaten dört, e, üç parçacı almıştım ablamla. Ama o bir de kağıt parçası neydi yani kırmızı bir tane parçacık var ya. Onu da otuz yapmıştım, birleştirdim aldım. Şu an ben bunu özel öldürme efekti için şey yapıyorum. İşte anladınız. Ölüm duyurusunu alsam yeter. Son görünüş. Abi lazım. Toplam yetmiş tane istiyor herhalde. Yani yedi tane. Allah Allah Allah. Baba bari şöyle şuna benzeyen bir M dördüm olsun. iki beş. Abi ölüm duyurusuna kadar dokuz istemesi şaka mı?
Nasıl görünüş nasıl? Abi buna tek atılıyor galiba. Çok güzelmiş. Yes sir. Güneşler. Ucam olsa da açam. Açardım. Şöyle ilk açtığımda düşünsenize tekli de geliyormuş. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Boy. Boş geçmese. Day one, day two, day two, day one, day one, day two. altı x de böyleymiş. Asla. Bir şey fark ettim. Ana burada bak. Tam gelişinde şu var ya, bak şöyle tık görünüyorsunuz. Böyle dönerek büyüyor. Video kaç dakika olmuş ya? O zaman seçim yapmıyorum. on bir dakika. Abi çok fazla. Hocam. Neyse bugün video bu kadar. Kanala like at. Abone ol lütfen.